Burası da şimdi tam mantarı artık hasadı değerlendirmenin vakti ve yeri. Çok da uygun bir yer. Hava da biraz açtı. Şimdi onu güzel bir yöntemle buraya yakışır, mantara yakışır şekilde pişireceğim. Orman köylülerle birlikte çalışıyor. İlaçlama, kesim, lambalama, ondan sonra biriktirme, depolama işlerinde o bölgede yaşayan köylüler belirledikleri makta alanlarında güzel ağaç budaması yapıyorlar ki burada da öyle bir şey yapılmış. Şimdi şu alanda ben de o arta kalan dal parçalarından farklı bir ateş düzeneği hazırlayıp bu bulduğum, avladığım mantarları güzel bir yöntemle pişireceğim. Şu sarmaşıklar çok işe yarar. Özellikle dikenli olanlar. Elinizde ne varsa onları çok iyi kullanmayı öğrenebilirsiniz doğada. Etrafta bulduğunuz şeyleri de kullanmayı öğreneceksiniz. Ancak tabiatta yaşadığınız vakit doğanın içerisinde olan şeylerin ne gibi amaçla, nerelerde, ne maksatla kullanılabileceğine karar verebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bakın bu henüz iç tarafı suyu gitmemiş, hafif kurumuş ama hala esnekliğini koruyan bir diken, sarmaşık diken. Şunun gibi birkaç tane, özellikle bu, sonra şu, bu çok iyi sarmak için şu dikenleri kıralım.
Özellikle biraz kalın olanlarından altta ocak olacak şekilde hem yandığı zaman alev çıkaracak, sıcaklık verecek, hem de uzun süre ayakta durabilecek lifli bir ağaç olsa tabii daha iyi. Şu kadarını yere soksam, şu kadarını, şu kadar üstte kalsa ocak kısmı yeterli şu boyda. altı yedi tane şu uzunlukta işte üstü düz olacak dal parçaları hazırlıyorum. İnsanlar özellikle bu dönemde kendilerine tabii olan, doğal yetiştirilmiş, ekolojik, geniyle oynanmamış besinler arıyorlar bir şekilde beslenebilmek için. Ya alın size mantar. Keşke birçok insan bilebilse de mantarı etrafta hem ailecek gezip toplayabilse, şenlik halinde o işi yapıp evinde yiyebilse, misafirlerini getirip götürebilse. Toplayabileceği, yiyebileceği protein kaynağı açısından, lezzet açısından çok zengin mantar türleri var. Bunları bulup yapmak lazım. Bu alttaki sarmaşığa şu an çok gerek olmayabilir ama sert bir zemindeyseniz böyle bir şeyle sabitleyip bunu tek bir parça halinde taşıyıp bir yerlere götürüp koyabilirsiniz. Ama burası yumuşak olduğu için hem çaktım hem de alt tarafını perçinlemiş oldum sarmaşıkla. Şimdi araya ince kuru dalları koyacağım aralara. O da ağaçların üzerindeki kuru kalmış, kırılmış olan, ayrılmış parçalardan olacak. Yere değenlerden değil. Onları aralara koyup alt taraftan tutuşturacağım. Sonra ocak yanmaya başlasın. Bakın tek çakmada kor çok güzel oluştu. Şimdi bunu bunun içine yerleştiriyorum. Tam kabukların arasına.
Sonra bunu buradan aradan güzelce hava alacak şekilde yerleştiriyorum. Şu görüntüye, sese bakın. Bakın o kadar güzel besleniyor ki ateş. Biz her ne kadar şehirde yaşıyor olsak da hala avcı toplayıcı genlerimiz içimizde bir yerde gizli duruyor. Herkes heyecanlanmıyor mu doğaya gittiği zaman bir barınak yapayım, dereye gideyim balık yakalayayım, kovalamaca oynayayım, ormanda saklanayım, yiyecek bulayım. Ya bu atalarımızın genimize işlediği, içimizde var olan avcı toplayıcı ruh halimiz hala devam ediyor. Şehir içerisinde, içinde doğa olan yerlerde yaşamaya çalışıyoruz. Şu an yapabileceğimiz bu. Keşke hep beraber kerpiç, taş, ahşap, saman bu tür şeylerin içerisinde tabiatta yaşıyorsaydık. Ama oraya geri dönüşte şu an için mümkün olmadığına göre her fırsatta doğaya gitmekte fayda var. Şimdi şu rengine bakar mısınız? Mantarın sindiği renge, dönüştüğü renge bakın. Of of. Buna bir şey söylemeye gerek yok. Hiçbir şey söylenmez buna. Of. Yere düşeni dahi atarım ağzıma. O kadar lezzetli.